Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz felsefe arkadaşlar. Biliyorsunuz ahlak felsefesini bitirmiştik. Bugün ise arkadaşlar din felsefesinden bahsedeceğiz. Konu bu kadar arkadaşlar. Size püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Ve örnek sorularda çözerek arkadaşlar bu konuyu ne yapacağız? Bitirmiş olacağız. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Din felsefesi neymiş? Dinin temel iddiaları hakkında rasyonel yani akılcı, kapsamlı, tutarlı ve eleştirici düşünmek demekmiş. Teoloji neymiş? Herhangi bir dinin dogmalarını temel alarak Tanrı'nın varlığı, Tanrı ve insan ilişkileri gibi konuları o dinin temel ilkelerine göre açıklar. Yani şöyle düşünelim. İslamiyet ve Hristiyanlığı açıklarken o dinin temel ilkelerine göre bir açıklama yapıyormuş teoloji. Şimdi gelelim din felsefesinin konularına. Tanrı'nın varlığı, evrenin yaratılışı, vahyin imkanı ve ruhun ölümsüzlüğü. Ama biz genel itibariyle din felsefesinde ağırlıklı olarak neyi göreceğiz arkadaşlar? Tanrı'nın varlığı problemi. Şimdi Tanrı'nın varlığı probleminde kabul edenler var, reddedenler var, bir de agnostikler var. Ayrıyeten de arkadaşlar deizm, panteizm ve pananteizm var. Bunları da arkadaşlar püf noktalarıyla anlatacağım. Şimdi gelelim teizme. Evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını ve arkadaşlar evrene egemen olan gücün de Tanrı olduğunu söyler. Şimdi teizmde bazı kanıtlamalar var. İlki neymiş? Ontolojik kanıtlama. Şimdi ontoloji neydi arkadaşlar? Varlık felsefesi değil miydi? Ontolojik kanıtlamada da neyin varlığını kanıtlamaya çalışacağım ben? Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya çalışacağım. Nasıl kanıtlayacağım? Tanrı kavramından yola çıkarak Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya çalışacağım. Kozmolojik kanıta gelelim. Neymiş? Bu kanıt evrenden hareket eder. Zaten kozmo evren değil mi? Şimdi ben buraya bir not düştüm arkadaşlar. Hudus. Şimdi hudus nedir? Sonradan olan, meydana gelen anlamına geliyor. Şimdi diyelim ki evren sonradan mı oluştu? Evet. O zaman evren bir hudustur. İnsan sonradan mı oluştu? Evet, insan da sonradan oluştu. O zaman insan da bir hudustur. Peki Tanrı hudus mudur arkadaşlar? Hayır, Tanrı hudus değildir. Çünkü Tanrı sonradan yaratılmamıştır. Şimdi gelelim ereklilik kanıtına. Erek ne demekti? Amaç gaye demek değil miydi? Şimdi ereklilik kanıtında da evrende hiçbir şey amaçsız ve gelişi güzel değildir diyor. Yani hiçbir şey tesadüfen yaratılmamıştır diyor. Şimdi geldik deizm, panteizm, pananteizm. Şimdi arkadaşlar püf noktalarıyla anlatıyorum, iyice dinleyin. Geldik deizme, diğer adıyla yaradancılık. Şimdi deizme göre Tanrı evreni yarattı ve gitti. Artık Tanrı'nın evrene hiçbir müdahalesi yok. Yani o zaman deizmde Tanrı'nın varlığını kabul etme var diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Şimdi gündelik hayatta deizmi sorduğumuz zaman işte hocam Tanrı'ya inanıyorlar ama işte din, peygamber, kitaplara inanılmıyor.
Bunun nedeni ne? Tanrı evreni yarattı ve gitti. Artık hiçbir müdahalesi yok ya. İşte peygamberler, dinler, kitaplar sonradan olduğu için deistler bunlar insan uydurması olduğunu düşündükleri için bunlara ne yapmıyorlar arkadaşlar? İnanmıyorlar. O yüzden de Tanrı evreni yaratıp gittiği için de Tanrı evreni ne oluyor? Aşkın oluyor. Çünkü aşıp gitmiş. Şimdi geldik panteizme. Tüm tanrıcılık demek. Deizmle zıt biraz arkadaşlar. Çünkü Tanrı ve evren aynı şeydir diyor. Yani sen Tanrı'nın varlığını görmek istiyorsan neye bakman gerekiyor senin? Doğaya bakman gerektiğini söylüyor. Tanrı evrenin ve insanın yaratıcısıdır. Tanrı evrene içkindir. Şimdi deizmde Tanrı evrene aşkındır. Çünkü evreni yaratıp aşıp gitmişti. Ama panteizmde tam tersi. Tanrı evrene içkin bir şekilde vardır deniliyor. Şimdi geldik panenteizme. Tanrı hem evreni kapsar hem de evrene aşkın niteliktedir. Arkadaşlar panenteizme biz çift kutuplu Tanrı anlayışı da diyebiliriz. Şimdi geldik ateizme. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten ateizmi neymiş işte evreni evrene dayanarak açıklayan üstün bir gücün olduğunu reddeden görüşe ne diyeceğiz biz? Ateizm diyeceğiz. Şimdi geldik agnostizme, diğer adıyla bilinmezlik demek. Ne diyor bunlar? Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu hakkında kesin bir yargıda ne yapamayız? Bulunamayız diyorlar. Evet arkadaşlar, küçük de bir püf noktası vereceğim size. Şimdi ateizmin Tanrı'nın varlığını reddettiğini biliyorsunuz. Ama teizm arkadaşlar bazen böyle ne olduğunu unutabiliyorsunuz. Şöyle bir kodlama yapabilirsiniz kafanızda. Şimdi ben teizmin başına A koyarsam ne olur arkadaşlar? Ateizm. Ateizm neydi? Tanrı'nın varlığını reddedenler. A'yı çıkarırsam ne olacak? Teizm de Tanrı'nın varlığını kabul etmiyor mu? Böyle kodlama yaparsanız arkadaşlar buradan gelecek bir soruda ne yapmazsınız? Kaçırmazsınız. Şimdi arkadaşlar buradan çıkmış bir sınav sorusu var. Onu sizlerle çözelim. 2016 yılında çıkmış bir sınav sorusu. Soru şöyle. Tanrı'nın varlığını açıkça reddetmediği halde açıkça kabul de etmeyen Tanrı vardır veya Tanrı yoktur diyebilmek için bilgimizin yeterli olmadığını öne süren ve bu nedenle Tanrı'nın varlığı ve yokluğu üzerine ontolojik bir kanıtlamanın mümkün olmadığını iddia eden görüş hangisidir? Şimdi Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu hakkında kesin bir görüş öne sürülemiyordu. Neydi bu o zaman arkadaşlar? Agnostizm değil miydi? O yüzden de cevap ne olacak burada? Ceyhan olacak. Bir soru daha çözelim. Yukarıda din felsefesinin hangi görüşünden söz edilmektedir? Soru şöyle. Tanrı kendisi dışında başka hiçbir nedene ihtiyaç duymaksızın var olan yetkin bir varlıktır. Evreni ve evrendeki her şeyi yaradan akıl ve irade sahibi olan Tanrı öncesiz ve sonrasızdır. O evrenin yaratıcısı olduğu kadar yöneticisidir de.
İnsana düşen görev Tanrı'nın buyruklarına kayıtsız şartsız uymak ve ondan gelen her şeye rıza göstermektir. Bu da ne olacak arkadaşlar? Teizm olmayacak mı? Teizm Tanrı'nın varlığını her şekilde kabul etmiyor muydu arkadaşlar? Kabul ediyor. Şimdi bir soru daha çözelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki soruda varlığı akılla bilinebilen aşkın bir tanrı olduğunu kabul etmekle. Tanrı'nın evrene aşkın olduğunu söyleyen hangisidir arkadaşlar? Deizm. Bakın burada dedik Tanrı evrene aşkındır. O yüzden de cevap ne olacak arkadaşlar burada? Adana deizm olacak. Evet arkadaşlar, din felsefesi bu kadardı. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başarı her daim yanı başınızda olsun. Görüşmek üzere.